Evet, bugün sizlere Raze main olan bir kıza nasıl Raze oynanacağını öğrettim.
Bir dakika, bir saniye bir daha denemek istiyorum.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Ben size bir şey diyorsam yapacaksınız. Amını s-
Raze al, ben sana Raze'i öğreteceğim.
Evet. Ya ben bilmiyor muyum beyin? Ya nasıl Raze alayım, aynı takımdayız.
Sen o mal mısın sen? <laughs>
<laughs> Öf, tamam.
Gel şimdi.
Tamam.
Gel.
Var iki kişiyiz biz.
Çık şuraya. Ya şu telefonu kapat ha.
Tamam.
Ha bak da oraya <laughs> çıkamıyor gerizekalı.
<laughs>
Hayır hayır, kendin çıkacaksın. Kendi imkanlarını atlayacaksın oradan hadi. Normal maçta Q mu kullanacaksın? İki tane Q'm var zaten. Şş.
Wait wait.
Hadi hadi.
Bir bekle. Amına koyacağım, bir bekle. Bir saniye, bir saniye canım benim, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Canım mı? Hadi.
Lan aa delireceğim şimdi.
İşte. Sen bir de Raze main olacaksın ha.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Bak sana göstereyim.
Bir şey söyleyeceğim.
Bak şöyle bak. Şöyle. Bak.
Şöyle çıktın. Geri gel.
Bekle. Bekle.
<laughs>
Bekle bekle. Bak. Bekle.
Hayır. Atma ya gör.
Bekle diyorum.
Çekmenlik.
Bak.
Mükemmel bir atlayış.
Oğlum ben niye atlayamıyorum? <laughs> Bence silah ağırlık yapıyor.
Sana oyunu baştan öğreteceğim. Aynen silah <laughs> yapıyor. Zırhını da sat.
Normalde atlıyorum ben, niye atlayamıyorum?
Yanlış atlıyorsun.
Aa,
Ha. ellinci denemede atladın neyse. Bak şimdi beni izle şimdi şu, ka- şuraya kadar uçacağım. Haritada işaretleri görüyorsun değil mi? Bak şimdi.
kesin kesin.
Bak. Hadi şimdi sıra sende.
Ya ha.
Öyle öyle değil işte. Öyle
Ya biz niye niye havaya atıyor? Bir şey diyeceğim, mantıken havaya atmaması lazım. Ben kaç yıldır Raze oyuncusuyum. Buradan havaya atmaması lazım yani beni.
kaç yıldır sanki profesyonel Raze oyuncusu ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bak mide uçarım ama bak mide uçarım. Buradan nereye kadar uçabiliyorsun? Uçsana.
Bak şuradan. Bunu buraya atmayacağım bu arada. Sen hayır aşağı atmayacağım.
Aşağı atacaksın ha falan filan ha, devam et. Tamam aşağı işte salak.
Gördün mü?
E tamam, oraya mı uçtun yani uç uça? Ben ileri uçarım buraya.
Uç.
Ya o kadar ileri gidemem de.
Aynen.
Bir dakika. Bir dakika, bir saniye bir daha denemek istiyorum. Ama senden ileri geldim.
Hayır.
Sen şuraya gel.
Tamam bekle orada, bekle orada. Bekle orada. Allah'tan bekledim.
Ben de hiç istiyorum uçmak.
Bayağı iyi ileri geldim.
Geri zekalı. Ben de atsam ben de <laughs> gidiyorum.
Bayağı iyi. Şuraya düştüm bu arada. Bak sana Raze main'sin ama bir sik bilmiyorsun, onu da söyleyeyim.
Ya hayır, normal oyunda uçuyorum ya. Böyle niye yaptın ki?
Bak şöyle.
Tabii efendim.
Şuradan şuradan.
Heh.
Bak ben uçtum.
İşte Raze main olmanın farkları galiba.
Şu an uğraştığım için olmuyor. Normalde oyun içi yapıyorum. Mal mısın? Ya ya mal mısın ya?
Aynen bayağı iyi, iyi yapıyorsun. Bayağı iyisin ha.
Siktir git oynamıyorum ben. Çıkıyorum ben.
Mal mısın ya? Dur bak sana o, o Raze oynamayı öğretiyorum.
<laughs> Ya İstemiyorum uçmayı öğrenmek.
Oyundan çıkıyorsun ya.
Ben bir uçuyorum zaten normal ya.
Bayağı uçuyorsun ha. Tamam şur şuradan şuraya uç.
Ya sus ya. Bak oradan buraya uçarım ama burası küçük olduğu için girerken girmiyor.
Bak ben bak şunu yapacaksın ya. Bak. Aslında çok iyi lan.
Amına koyayım.
Bak. Oğlum ben çözdüm ha.
Çık bir çık. Bir şey deniyorum bak, bir çıkar mısın?
Çözdüm ha. Raze main ha.
Çıktım ben.
Ya mal mısın ya?
Kapat yayını. Tamam.